Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bu akşam bildiğiniz üzere Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümü var ve 12. bölüm etiketimiz belli oldu. Bu akşamki etiketimiz Aşktan Kopma. Tüm Sen Çal Kapımı fanlarını bu etiket altında paylaşımlar yapmaya davet ediyoruz. Çünkü muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor. Ve yeni bölümümüze son saatler kaldı. Bakalım bu akşam Hande Erçel ve Kerem Bürsin Instagram üzerinden canlı yayın açacaklar mı? Biraz önce setten birbirinden güzel canlı videolar geldi ve biraz sonra sizler için kanalımda paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini ise açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımızı destekleyerek videolarımızı paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.